Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte yanımda Mesut var. 5051 kupa olduk. Oldum yani Mesut.
Kuşatma var. Kuşatmaya geçelim. Kuşatmaya aç. Yani etkinlik geldi daha yeni.
Penny. Bunda benim görev şeyim varmış. Görevim neymiş? 6 maç kuşatma modunda kazan. Ha, onu yapalım.
6 maç oynamamız da yok ya, ben kuşatmayı hiç sevmiyorum.
Ben de.
Elmas kapmaca da, ödül avı da. Soygunu biraz seviyorum ama.
En iyisi şey. Soygunu ben çok seviyorum. Bir de şeyi, savaş topunu.
En iyisi tek hesaplaşmamız. Hesaplaşma.
Hesaplaşma.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Girmiyor. Bekleyin arkadaşlar.
Yorumlara kalp koyacağız.
Arkadaşlar yine durdurmuş gidiyor. Yok.
Geldi.
Oldu.
Aynen oldu. Ha, bizim robot saldırıyormuş. Bak bak, botumuz ne yapmış? Bot adamsın.
Çok konuşmazsın sen de.
Karşıda yarışçı karı var bu arada. Bizde bir var.
Yaşlı kal.
Bir de varmış. Yeni fark ettim.
Ben şöyle bir ultiyi koyacağım.
Yendik yendik, hiç sıkıntı yok. Hayır, onlar robotun geldi. Son anda.
Nasıl onların robotu geliyor?
Ama onlar 4 tane topları, bir 3 tane. Oha. Yalnız ne var? Hayır, taretimizi kurma. Bak seni döveceğiz.
Benim.
Öldürün şunu, öldürün. Barley'e bak sen.
Öldüm vallahi.
Barley ne ettin sen?
Beleşçi. Domuz birincisi Carlo.
Baksana oğlum, 30-20.
20 yol adamların 34. Ama bizde 4 şey var, adamlarda 2. Yani yendik.
Bu seferki kuşatma bizim olacak. Oha, ama adamlar içimizden geçiyor lan direkt.
Aklıma bir fikir geldi. O 8'e 3 kuşatma bizimdir.
Ne lava? Oo, 9. seviye. 9. seviye çok güzel.
Can basalım mı?
Bas. Çok güzel olur.
Basıyor mu? Hayır. Hayır, ölme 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 ölme, hayır hayır 11. Gel.
Oh yes, adamsın robot dev. Yeni etkinliğin olmaması çok garip değil mi ya?
Düşük kupa mı? Düşük kupa sayesinde 4 kupa da aldık.
Evet be güzel.
Cool.
Ben de diyorum 12 kupa nereden geldi?
Yes.
4 tane daha şey geldi.
14.
Yok lan 12 geldi.
Düşük kupa artı 4 verdi. 12 kupa mı geldi?
Aa yine başladık ya internetin gitmesine. Yeter artık.
Video olmadığında hiç internet gitmiyor.
Bu arada Canergil'deyiz.
Müsküller daha hiç video çekmedik.
Çektik mi?
Size video mu çektik Mesut?
Evet. Biz de çekmedik ama.
Ben ne yapacağım? Oldu gördüğünüz gibi. Aa, bizim kuşatma robotu geliyor. Left Chloe.
Ne? Yakından geçseydim.
Oha öldük. Aa, ölmedim.
Bir de Frank olsa var ya canı da çok ya en azından fazla saldırabiliriz. Bir de şu videoları. Aynen. Can bas. 222 can.
Her zamanki gibi buraya koyuyorum ben tarafını.
Oho.
Saldır.
Son saniye mi toplamışlar lan bizimkiler? Helal olsun ha. Yendik yendik hiç sıkıntı yok.
Bu bota bir yandan da can bas.
İki el yaptık yendik. Şuradaki maçımız var. O 5 rütbe ederiz ya sıkıntı yok. Çıkışa basmazsan olmaz.
Hadi be, bir şey yapıyordu. Ben Bibi ile oynayacaktım. O iyi güzel oynuyor. Tekrar oynayalım.
Bir bundan mı? Yok bundan var.
Bir diğerinde, bir ilkinde. İlk oynadığımızda.
Ve geldi. Ne? 10 tep mi? Oha 10 tep şeymiş. Ben bunu her yerde görüyorum. Bizim takıma hiç gelmiyor.
Kim?
Şu Untep Frank var ya. Adı Untep 777. Barbar kralı. Barbarsın kralsın.
Öldür onu Frank.
Fenasın başa belasın. O öldü.
Bir biz de ölüyoruz. Adamsın.
Yes adam.
Oh.
Robotla aynı anda yürüyoruz lan.
Çok güzel yürüyor ama bu robot. Çok çirkin yürüyor.
Bayağı şekil çok değil. Frank'in yerinde olsam onu bir durduracaksın var ya. Onu bir durduracaksın var ya. O Multin gelmiş ulan. Heh. Oha. İlkinde mi aldık lan biz?
Oo, ilkin bir can. Robotun canı bir.
Tekrar oynaya bak ya.
Frank kabul et. Sen kabul etme.
Hayır, kimse kabul etmedi.
Zaten bu kabul etmezse de olurdu.
Bir de bu kadar da arkadaşlar.
Yok lan.
Cidden yalan olur.
Daha çekeceğiz sabaha kadar buradayız.
Sabaha da bu da sabaha kadar. Burada bir de var.
Sen söyleme. Oha. Barley'e bak hele.
Bakın birle, bakın birle. Birleyleri sevmem ben. Severim de canları az.
Hadi öldürdüm.
64 can. Ve öldü. Ama vuramadılar ilk başta. Ama çok iyi oldu.
Uy.
Berabere kuşatma. Hayır, kuşatma onların ya. Bak sıkıntı olmuştu.
Yok daha var.
Saniye varmış.
Next be. Gel. Buraya da gel. Barley'e bak hele.
Hayır. 10. seviye oldu.
Ölmedim. Ama
10. seviye. Mor olacak bak.
yenildik.
Hayır, asla bunu kesmem. Hasar veriyor lan bir de. Bu daha çok hasar veriyor.
Bir vuruyor. Bak neredeyse öldü lan.
Oo, canım çok az indi.
Ya Allah belanı vermeyin ne diyeyim.
Senin mermileri en fazla 3 kişiden sekebiliyor. Kutudan ben onu. Taretini oraya bırak, gerek olduğunda. Kesin canı falan azaldığında oraya gelsin. Buraya demedim lan. Daha adamlar çatır çutur kırırlar tabii ki oraya koyarsan.
Tek attılar. Ham yaptılar.
Hücum. Bu arada arkadaşlar
Bak şurada çantası var arkadaşlar. Bunu da göstermiştim. Bak şurasında asmış, göstereceğim birazdan oyundan çıkınca. Pam pam idles pam.
yenildik ya. Hem kuşatma da ondan da olsa da yenildik. Aa, saniye az kaldığında kuşatma yokmuş. Onu fark ettim. Yalnız cidden de 8 tane varmış ha. Kendimi her yere attım. Tamam.
Bakın şurada Jessie'nin çantası var. Bakın göstereyim.
Bu gizemi ben buldum lan. Yani kimseden görmedim ben.
Ben YouTube'da gördüm.
Bunu kimseden görmedim o anlamda.
Ama ben
Kendim baktım. Bunu incelerken.
ben atmayacağım. Crow geldi. En sevdiğim karakter.
Benimki Hızlı koşuyor.
Ben de Leon'la Crow'u en çok seviyorum efsanevi olarak. Seri de o da
Oo, öldürdük.
çok seviyorum ya.
Kaç ola. Öldüreyim. Kime şekli yapıyorsunuz oğlum?
Geldi. Orada
Alayım şunları.
O kapat şu mayını.
Seviye mi geldi? Uy benim
Kesi yapma. Senin anneni biliyorum ben.
Annem burada. Keltoş anana koş.
Oha 6. seviye. Yok artık. Ama ben ne?
Bakıyoruz, can basıyoruz. Lan.
Hile gibi. Onun ultisi ne biliyor musun? Kendinden doğuyor. Ben
Ah, hayır.
öldü. Hayır, son anda koydu.
Hayır.
Birbirimizi yedik adamla.
Crow oynamıyor ya.
Ama sevdiğime emin oldum.
Ya yine şu. Lanet.
Ya bu yeter değil.
Uzaklaş şuradan. Oha, tamam artık öldüreceğim ben. Sen mi öldün?
<laughs> İki kere aynı şey oldu.
Hadi bol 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 yap. Crow oynuyor tamam. Crow oynuyor. Sakin olalım.
Aynen.
Durun.
86 8. Gel koydu ben atayım. Ben atayım.
Tamam.
Ver.
Bekle.
Biraz sevdiğim kadar.
Ver ben bilirim bak. Ver böyle ben atayım bak.
Bitti. Şeyleri yapalım ya. Görevi ben yapacağım, hayır. Sen sonra oynarsın.
Hayır. Aha. Ya ben de yardım edeyim bak.
Oynarsın.
Ben iyi oynuyorum.
Sen benden güzel oynamıyorsun.
Ben
Ne alayım? Ne alayım demeden, bağırmadan aldık para.
Bu arada 13 dakika olmuş lan.
Ha, bu arada videomuzun